Kim o?
Abi bizde.
Uçuyor mu?
Ersin abi hile var. Ersin abi.
Abi ya.
Uçuyor oyna.
Aa aynen aynen. Bu, bu önceki bir dakika önceki yayında uçuyordu adam.
Adam uçuyor oyna.
Allah kahretsin bebeğim.
Adam uçuyor.
Şeyleri.
Ersin abi.
Aa uçuyor lan. Ananın.
Abi.
Ananın ellerine O öldürdüm.
Abi ne yapacağız ona?
Öldürdüm. Hack öldürdüm. Hack öldürdüm. Hack öldürdüm.
Hack öldü mü?
Sıkıntı yok, hack öldürdüm.
Abi
Tamam.
Hack öldürdüm.
çıkalım mı?
Yok yok, devam et.
Öldürdüm. Hack öldürdüm. Yes bebeğim.
Abi sabah
Uçana.
İsmini söylüyorum.
sabah karnemi aldı.
İsmini söylüyorum.
E S Murders değil mi?
Söyle.
Aynen S S Mur Murders diye birisi abi.
Şey şey.
Allah senin belanı vermiyor.
Uçuyor adam sırf havada.
Lan mermi bitti lan. Mermi öyle bir yerde bitti ki adam tam karşı karşıya geldi.
<laughs>
Mermi bitti lan.
Kapının
Gördüm abi seni.
Abi sabah
arkasından öldürdüm.
Adam nerede lan?
e, okuldan karnemizi aldı.
Vallahi.
Öldürdüm Ersin abi hack'i ben.
Tamam, iyi yaptın.
Hayret ya. Evet.
Havada öldürdüm.
Evet arkadaşlar, bin beş yüz üç like'ımız oldu. Elinize sağlık. Ayağınıza sağlık. Ağzınıza sağlık. Gözlerinize sağlık.
Aynen, yeni gelenler varsa da like atmaya devam edebilir hatta.
Oo. Adam hacker ağlayın diyor ya.
Adamsanız gençler. Evet. Like atmaya devam edin arkadaşlar.
Bu kadar affedersin ama.
Pardon.
Ortam önündeydi.
Beyler
Abi
Nerede abi?
yarın Ersin abi
senin bir tane videona
Ya kapının orada, kapının oradaydı.
Ersin Kral Real mi yapacak?
Diğer tarafa geçti, sola geçti, sola. Aha oraya.
Ya söyleme.
Ersin abi senin bir tane videona on üç bin mi yirmi üç bin miydi hatırlamıyorum, like gelmiş.
Gördün mü bak önüne geldi.
Limon T V'ye muhakkak abone olun.
Oha!
Aa.
Lan nasıl Mert, bir de P
G
Ersin abi.
doksanla.
Ersin abi. Şu S S
He?
Ben, ben ben
Murder'ı banlayalım ya. Adam hem küfür ediyor hem hacker açıyor. Hack açıyor.
Na- nereden bileceksin abi adamın ne olduğunu, ismini? Nasıl banlayacağız?
Adam yazıyor. Hacker.
Abi hala uçuyor mu? Bakın bak uçuyor mu?
Adam chatte yazıyor.
Abi uçuyormuş bak.
Ersin abi ben hackim diyor, küfür ediyor sonra millete.
Hack yapmayın arkadaşlar lütfen.
Şu an uçmuyor Ersin abi.
Hack açmayın.
Adını söyle.
Senin kanal ismini
Açarsanız bana
Adını söyle ben banlayayım.
buldum var ya.
kanalı, kırılırım dediğim
Senin o kanalı nasıl kapatıyorum?
Silahım çok berbat. Çok kötü bir silah kullanıyorum şu an.
Vereyim mi Ersin abi sana?
Gürkan.
Sende yine silah var. Bende silah yok ki.
Gürkan.
Ersin abi arkandayım al. Ersin abi.
Gürkan adı ne? Küfür edenin.
Hop Ersin abi niye oraya açıyorsun?
Oha.
Aa, uçuyor bak.
Ortam hack. Aynen hack vurdu beni.
Abi bu hile Ersin abi. Bu hile ya. Sen.
Ya <laughs> yine alamadım.
Öldürdüm öldürdüm.
Lan!
Lanet
Oh!
Gürkan beni duyuyor musun?
olsun. Lan silahı yeni almışım.
Oh! Hadi be!
Oha!
G Ezer.
Kim çıktı orada gruptan?
Yapma be. Adam hack abi, ne yapak?